Kilo verememe, kilo verememe duygusal açlıktan kaynaklanır. Kilo ile ilgili YouTube kanalımda çok ayrıntılı anlattığım video var. Lütfen o videoyu izleyiniz. Burada hangi duyguyu beslemek ihtiyacı hissettiğinizle alakalı. Görünür olma duygunuzu mu beslemeye çalışıyorsunuz? Aslında beslediğinizi sanıp bedeninizi doyuruyorsunuz. E, duygunuzu değil. Çünkü duygularımız hiçbir şekilde maddesel besinlerle, yiyeceklerle doymaz. Bizim duygularımız adı üstünde duyguyla doyar. Yani hissedeceğimiz, karşı taraftan alacağımız ve öncelikle hepsinden de öte kendimize vermemiz gereken duygularla doyar. Öz sevgimiz, öz değer duygumuzun gelişmesi, buna inanmamız, özgüvenimizi arttıracak başarılar, belki de yeteneklerimizi fark edip ön plana çıkarmamız ve kendimizi takdir etmemiz, takdir duygumuzu besleyebilmek için. Bu yüzden bence önce kilo eğitimi almalısınız.